Nev Mekan Kütüphanesi'nden günde dört yüz öğrenci faydalanıyor. Diyarbakır Yenişehir Belediyesi tarafından ilçede kurulan Nev Mekan Kütüphanesi orta öğretim, lise ve dershaneye gidemeyip sınavlara hazırlık yapan öğrencilere huzurlu, güvenli ve rahat bir çalışma ortamı sağlayarak öğrencilerin en tercih ettiği yerlerin başında geliyor. Yenişehir Belediyesi'ne ait içerisinde yüz kişilik çalışma ve okuma alanı, yirmi kişilik bekleme ve kafeteryası bulunan Nev Mekan'dan günde dört yüz öğrenci faydalanıyor. Nev Mekan Kütüphanesi'nin hafta içi ve hafta sonu sabah saat sekiz sıfır sıfır ile akşam saat on dokuz sıfır sıfır saatleri arasında ilçede bulunan tüm öğrencilere hizmet verdiğini belirten Diyarbakır Yenişehir Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Murat Beşikçi, geçen yıl Nev Mekan'da ders çalışan beş yüz öğrencinin üniversite sınavlarında büyük başarı elde ettiklerini söyledi. Nev Mekan Kütüphanesi'nden orta öğretim, lise son sınıf, liseden mezun ve K P S S sınavına hazırlanan öğrencilerin faydalandığını anlatan Başkan Beşikçi, Nev Mekan Kütüphanemizde binlerce çalışma kitaplarının yanı sıra ders çalışabilmek için sekiz adet bilgisayar, on altı adet e-book tablet, telefon tutacakları gibi araç gereçler bulunmaktadır. Kayıtlı öğrencilerimizin ders çalışabilmeleri için zaman sınırlaması bulunmuyor. Dershaneye gidemeyen veya ders çalışma ortamı bulamayan öğrencilerimiz gelip burada bütün derslerine çalışıyorlar. Onlar derslerini çalışırken ilgili personeller tarafından öğrencilerimize ücretsiz çay ve kahve servisi de yapılıyor, dedi.